Gün doğuyor ama biz hala karanlıktayız. Beton binalar, gri caddeler, gözümüzü açtığımız anda içimize çöken o ağırlık. Adı konmamış bir yorgunluk bu. Beton yorgunluğu. Bugün sana adını koyamadığın bir yorgunluktan bahsedeceğim. Sabah uyanıyorsun, gözünü açar açmaz griye bakıyorsun. Bir pencere, ardında başka pencereler. O pencerelerin ardında başka insanlar. Ve hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Neden bu kadar yorgunum? Oysa koşmadın, yorulacak fiziki bir iş de yapmadın belki de. Ama yine de içinden bir şeyler eksilmiş gibi. İşte bu modern yaşamın en büyük etkilerinden biri. Topraktan uzak kalmanın, doğaya yabancılaşmanın, her gün aynı yollardan geçip hiçbir yere varamamanın yorgunluğu bu. Bu kalabalıklar içinde yalnız kalmanın, asansördeki sessizliğin bile bir çığlık gibi gelmesinin ve çoğu zaman kendine bile yabancılaşmanın yorgunluğu. Şehir büyüdükçe biz küçülüyoruz. Beton yükseliyor ama biz o betonların arasında küçülmekten kurtulamıyoruz. Bu yorgunluk sadece vücudun değil, ruhunun, hayallerinin, kalbinin yorgunluğu. Yorgun değiliz aslında. Sadece uzaklaştık. Topraktan, rüzgardan, gökyüzünden uzaklaştık. Her adımda daha az hissettiğimiz bir yaşamın içindeyiz. Kaldırımlara bastıkça ruhumuz geride kalıyor. Ama hala bir yol var. Çünkü huzur her zaman senin içinde. Betonların arkasında da olsan onu hissedebilirsin. İlkel bir huzur var hala. Bizi sürekli kendine çağıran ve hep içimizde fark edilmeyi bekleyen. Doğaya çıkamıyorsan bile pencereyi aç. Bir ağaca bak, bir kuşun sesini dinle. Gözlerini kapat, rüzgarı hayal et. Sessiz kal. Sadece bir dakika bile olsa onu hissedebilirsin. Belki de bu video onunla yeniden karşılaşman için küçük bir adım olur. Kendine iyi bak. Çünkü sen bu kalabalığın içinde kaybolacak kadar sıradan değilsin.